Peki Suriye'ye dönenleri neler bekliyor? Suriye'ye gönüllü olarak dönen kişilerin Türkiye'deki geçici koruma statüsü sonlandırılıyor. Kimlik kartları iptal ediliyor ve tekrar Türkiye'ye giriş yapmak isterlerse yeni başvuru sürecine tabi oluyorlar. Türkiye, AFAD, Kızılay ve çeşitli sivil toplum kuruluşları aracılığıyla dönenlere gıda, temizlik, çocuk bezi gibi temel ihtiyaçlar konusunda yardım sağlıyor. Süreç boyunca Birleşmiş Milletler ve diğer kurumlar hem kayıt tutuyor hem de olası hak ihlallerini izliyor. Geri dönmek isteyenler için Adana, Ağrı, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Edirne ve Erzurum illerinde gönüllü geri dönüş büroları var. Başta engelliler, yaşlılar, yalnız kadınlar, refakatsiz çocuklar gibi özel ihtiyaç sahipleri olmak üzere herkes için birebir destek sağlanıyor. Büro çalışanları geri dönmeyi düşünenlere süreci detaylı bir şekilde anlatıyor. Gönüllü olduklarını yazılı beyanla alıyor ve tüm işlemleri belgeli şekilde yürütüyor. Bu büroların amacı kimsenin zorla değil, bilinçli ve güvenli kararla dönmesini sağlamak.